Sevgili Karadeniz TV izleyicileri, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Mercek Altında programında sevgili konuklarımızla Türkiye gündemini, siyaseti konuşuyoruz ama Altan ısrarla siyaset dışı konuşmak istiyor.
Ben haftaya izleyeceğim programı. Suarez 5 yılda İspanya'yı Franco
Haftaya, bir saniye, haftaya yalnız konuğumsunuz. Şimdiden söz alıyorum. Sevgili izleyiciler, hem Hak İş Genel Başkanı'ndan özür diliyoruz. Sevgili Paçal'la ilgili Hak İş Genel Başkanı yazılmış. Kendisi Hak İş Genel Sekreter Yardımcısıdır ama gizli idareleri falan varsa bilmiyorum Hak İş Başkanlığı ile ilgili. <laughs> Ya yok öyle bir şey.
Hayır, belki başkan yazdığım için ondan da özür dilememiz lazım. <laughs>
Şimdi biraz daha güncele gelmek istiyorum. Bu Kürt sorunu konusunda mevcut iktidarın attığı adımlar ve Türkiye'de bir direngen yapıyla karşılıyor ve BDP'nin son Karadeniz gezisi eline bir benzin alarak ateşin üzerine yürümeye benziyor. Ve Sinop'ta karşılaşılan tepki. Bununla ilgili ne diyeceksiniz? Nedir yorumunuz?
Yani bu süreç gerçekten çok kırılgan bir süreç. Yaşananlar, 2 gündür yaşananlar bu sürece katkı yapmıyor, tam tersine büyük zarar veriyor. Burada benim gördüğüm kadarıyla 7 saat bütün işte kaç milletvekili var ise 200 kişinin protestonun ötesinde bir şiddet eyleminin esiri olarak bütün Türkiye'nin göz önünde bir yere hapsolmuş şekilde beklemesi etkin güçlerin istememesi halinde olabilecek bir iş değil. Yani burada gariplikler var. Gerçek bir devlette tabii ki Karadeniz bütün Türkiye'nin geri kalan bölgeleri gibi ta 30 yıla yakındır süren bu şiddetten çok derin acılar çekmiş bir bölge. Aynı şeyler diğer bölgeler için de geçerli. Bu kadar taze, bu kadar yaşanmaya devam eden ıstıraplı bir sürecin bitmesine yönelik bir sürecin başladığı andan itibaren siz buna karşı da eski kanayan yaralarınızla
Kanatacak biçimde aslında.
bir protesto hakkını kullanabilirsiniz. Ama bu şiddete dönüşmeye başladığı an orada devlet, hukuk devleti anlayışı kaybolur. Bizim ihtiyacımız olan hukuk devleti protestoyla bir şekilde insanların yaşamını hedef alan şiddet arasında derhal refleks olarak harekete geçmesidir. Orada ben böyle bir harekete geçme görmedim. O açıdan da garipsedim.
Bilinçli bir çaba mı? Ben mesela burada bir bilinçli bir şey seziyorum.
Yani devlet bunu önlemekte, bu tabloların yaşanmasını anında ortadan kaldırma yönünde hızlı hareket etmedi. Onu da sorgulamak lazım. Yani Karadeniz'e gitmek belki iyi niyetli bir düşünceydi. Fakat sonuçları itibariyle bu süreci zehirleyen bir noktaya doğru seyretti.
Karadeniz'e BDP'liler özellikle kimi uç isimlerin gitmesini son derece provokatif bir şey değerlendiriyorum. Kendi açımdan söyleyeyim. Yani bugün sivil toplum
Ya şimdi burada tabii ne açıdan baktığımız, bunların hepsi söylenebilir ama esas biz yasama, yürütme, yargı açısından, devlet açısından bu da bir söylediğiniz şeyde bir türevidir. Yani olsaydı olmasaydı ama ilk başta yaşanan şey demokratik bir devlette olmaması gereken bir şey. Yani insanların protesto hakkının dışına taşıp bir şiddete yöneldikleri vakit devletin otomatik olarak, çünkü inanılmaz, önlenemez, engellenemez de bir şey yok. Yine herkes 200 kişi var yani.
200 kişilik kalabalık sonuçta. Ya bunu şimdi Avrupa'da da görüyoruz canım, şiddete dönüşüyor gösteriler. Orada da var, çıkıyorlar sokağa.
Neyi tartışıyoruz?
Yani şuna benim anlatmak istediğim olay şu, size sormak istediğim de olay şu. Burada devlet ya da mevcut iktidar bu görüntülerin yaşanmasına biraz da bilerek, izin vererek bir tarafa mesaj vermeye yönelik bir şey olabilir mi?
Yani bir şekilde bunu, hayır, bu yorumları siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama benim bu konulara girmek, bu yorumlardan önce gerçek bir devlette hiç kimseyi artı milletvekillerinin böyle bir durum karşısında kalması o devletin kendi zafiyetidir.
Zaf.
Şimdi bu olmadığı vakit diğer yorumları yapmanın bir alemi yok. Onlar siyaseten kendi meşrebinize göre söyleyeceğiniz bir şeydir. Yani bu temel hak ve özgürlükleri kullanmanın güvencesidir devlet. Sen buraya gidersin ve Karadeniz altını çiziyorum sahiden bu konularda bu yaşanan şiddette en acı çekmiş bölgelerden biridir. Oradaki insanlar da protesto hakkını kullanabilir. Ama bu şiddete dönüşmek, insanları oradan çıkartmamak, hayati tehlike oluşturmak, bunların bir hukuk devletinde, demokratik devlette karşılığı yok. Peki bunu kim engelleyecek? Devlet engelleyecek. 7 saat engellemeden Türkiye'ye bir şey gösterilmek isteniyorsa o zaman bir başka soru işareti var.
Bir fotoğraf da.
Onun soru işareti ne?
Sevgili Paça, Çakır, şey sormak istiyorum. Mesela atıyorum bugün MHP barış sürecine karşı duruşuyla ilgili olarak bugün Güneydoğu'ya gitse, Diyarbakır'a gitse, Hakkari'ye gitse konuşabilir mi?
Gitti Diyarbakır'da miting yaptı seçimler sırasında MHP.
Bu eğer BDP izin vermese de yapamazdı.
Ama şimdi Mehmet Altan'ın söylediklerine devam ederek belki bir şeyler söylemek istiyorum.
Yani çatışma olur çok ciddi.
Çünkü bakın, şu normal bir devlet yok. Normal bir Türkiye yok. Olağanüstü bir koşullardan geçiyoruz. Her şey olağanüstü. Az önceki konuşmamda söyledim. Devletin başbakanı yargıdan şikayet ediyor. Ondan sonra askeri vesayetten söz ediyoruz. 100 bin özel harp dairesi elemanından söz ediyoruz. Türkiye Gladyosu'nun ne olduğu bilmiyoruz. Özel kuvvetlere dönüştü ama özel kuvvetlere silahlı güçler dönüştü ama silahsız olan ama aynı zamanda silahlı olan güçler nedir? Bütün bunları bilmiyoruz. Bilmediğimiz o kadar çok şey var ki. Bütün bu dönemde ben bu yani bir önceki toplantımızda da konuşmuştum. Bu geçiş sürecinde çok hassas olmak gerekiyor. Yani herkesin hem diline hem eylemine dikkat etmesi gerekiyor. Bir barış süreci diyoruz. Bu barış süreci şu. Sonuçta silahlar bırakılacak. İşte Mehmet Altan söyledi. Öcalan dediğiniz zaman oyunuz düşüyor. O zaman ne diyorsunuz? İmralı süreci diyorsunuz. Çözüm süreci diyorsunuz. Böyle hassasiyetler varken o zaman bu hassasiyetleri göz önüne alarak herkesin adımını atması lazım. Yani siyasetçi bizim gibi değil. Siyasetçi konuşurken bana bunun getirisi ne olur diye düşünüyor. O zaman da yani fincan nedir o, züccaciye mağazasına fil gibi girip sonuçta oradan bir tane küçük bibloyu almak için her şeyi dağıtabiliyor. Ama biz öyle değiliz. Biz vicdanımızla düşünüyoruz. Yani toplum da vicdanıyla düşünüyor. Siyaset de vicdanıyla düşünmüyor. Siyasetçi çıkarıyla düşünüyor. Eğer şimdi bu barış süreci, bu süreç evet siyasal olarak devam ediyor bir yana. Ama öte yanda şu var. Ya acı var. Şimdi Sinop'a kaç tane cenaze gitmiş bugüne kadar?
Ya işte yaklaşık bir ay önce bir tane son bir tane gitti. Ben Sinopluyum, oradan yakından bildiğim için söylüyorum.
Evet. Şimdi böylesi bir şey. Yani Karadeniz'in hassasiyeti biliniyor bu konuda. Yani daha milliyetçidir. Orada geçmişten bu tarafa daha da gidelim. Mustafa Suphilerden bilmem nereden başlayan orada bir hassasiyet var. Oranın demokratik yapısı da farklı.
Yapısıyla alakalı.
Yani şimdi sen Sinoplusun, oranın yarısı Kafkasyalıdır. Siz bir gün önce orada şimdi bir şey de düzeltmek gerekiyor. Orada BDP'nin bir toplantısı değil bu. Halkların Demokratik Kongresi diye BDP'nin içinde olduğu ama bir şey düzeltmek gerekiyor.
Yani ne söylerseniz söyleyin bunu yani 140 tane isim değiştirseniz yani bunu topluma <laughs> nasıl anlatacaksınız? Ne olur yani?
Hayır, bir şey düzeltmek gerekiyor. Halkların Demokratik Kongresi diye bir hareket var. Bunun içerisinde 13-14 tane işte bildiğimiz sosyalist bir sürü grubun da olduğu bir şey. Onun almış olduğu bu barış sürecinde kendilerine göre katkı anlamında böyle bir gezi düzenlediler. Bu çok olumlu olabilirdi. Ama bir gün öncesinde, yani oraya daha gitmeden önce bildiri dağıtmışsınız. Orada işte HDK'nın İşaretleri sarı, kırmızı, yeşil. Orada birileri de PKK'lılar gelecekler diyorlar ve bir bayrak gel.
Ya bu provokasyona Türkiye hazır. Aslında her yerde yapılabilecek bir şey.
Yani şimdi eğer yani şimdi bu peki.
Ya bir mesaj var, onu az bir saniye iletmek istiyorum sevgili Çakır'a. İbrahim Şeker 0541 314 0405 RH grubunda bebek için acil kana ihtiyaç var. Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi. Ben bir kez daha duyurmak istiyorum. İbrahim Şeker 0542 41 314 0405 B grubu RH kan grubu bir bebek için acil Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi. Evet.
Şimdi şu bu hassasiyet dediğimiz zaman aslında devletin de hassasiyeti. Aslında devlet, hükümet var, anayasa uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Başbakan ben söyledim oldu diyor. Parlamento var. Parlamentonun yasama yetkisi işte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani şimdi öylesine bir anormal bir dönemdeyiz ki şimdi normal bir dönemin koşullarındaki beklenen toplumsal refleks, siyasi refleks, yurttaş refleksi olamıyor. Çünkü böyle olduğu zaman ya burada olması gereken şey şu.
Ya ne olması gerekiyor?
Hepimiz bazen düğüm bazen düğüm düğüm yapıp susmak zorundayız.
Milletvekilleri gitmemeli miydi?
Yani Sayın Başbakan bugün grup toplantısında şunu söylüyor.
Aslında
Diyor ki İmralı'dakini devlet getirdi. Devletin koruması altında devlet görüşüyor. Biz terörle görüşmeyiz. Yani şimdi ben bunu nasıl okuyayım bana söyler misin? Hadi ben okurum bunu da Sayın Altan da okur da ama sokaktaki insan bunu nasıl okuyacak?
bir saniye ya, sana seslenmiyor, kusura bakma. Seçmen grubuna sesleniyor. Yani siz burada bugün bu yapılan görüşmelerin tamamında risk alan siyasi hareket AK Parti'dir.
Ama
Başka bir siyasi hareket risk falan almıyor.
işte
Oy kaybedebilir, iktidarını kaybedebilir, farklı bir şey olabilir. Bir provokasyonla Türkiye bir başka noktaya gidebilir.
kendisi zaten bunun bedel ödeyeceğini söyledi. O zaman bedel öderken
Yani kimse bedel, hiçbir siyasetçi bedel ödemek istemez, iktidarını yitirmek istemez. Ne diyorsun bu konuda sevgili Paçal?
Ben şöyle diyorum, yani bu Sinop ya da bugün Samsun'daki,
Mesela Trabzon'u iptal ettiler bu akşam.
evet Samsun'da üst üste yaşananları ben aslında toplumsal eğilimle orantılı görmüyorum.
güzel oldu, iyi olur.
Yani bütün veriler toplumsal alanda bu sürece pozitif etki yarattı. Yani bu iklimle bu görüntüler uyumlu değil. Bunu bir kere koymak lazım. İkincisi, Sayın Başbakan bugün grupta bu konuyla ilgili çok köşeli ve anlaşılır şeyler söyledi. Yani bu arkadaşlar sevseniz de sevilmeseniz de milletvekilidir. Bu arkadaşlar sürece katkı yapmak istiyorlar. Buralara gittiler. Buna saygı gösterilmesi minvalinde, bu minvalde bir şey söyledi.
Bir mesaj verdi.
Şöyle düşünmek lazım.
Türkiye bu coğrafya için söylüyorum. Bizim geleneğimizde bir masa etrafında oturup anlaşıp müzakere yapıp el sıkışma yok. Bizde kuvvet var, bilek kırma var, baskı var ve bunun sonucunda bir çözüm var. Bizim Cumhuriyet tarihimizin boyunca böyle bir geleneğimiz yok. Yani bir sorunumuzu bir diyalog, işbirliği, müzakereyle oturmuşuz da çözmüşüz filan diye. Bu belki ilk defa deneniyor. Burada kim peki yani bu süreçte rol alıp cesaretli bir şekilde adım atmak istiyor? Bir kere şöyle bir şey var. Bir, dünyada bizim dışımızda bunu deneyen ülkeler bize cesaret veriyor. Yani böyle olmuş.
Son gelişmelerle ilgili özellikle.
Evet, yani bunun usulü böyle. İngiltere örneği var, İspanya var filan. Bunun usulü böyle.
Asya'da iki ülkede daha yapıldı.
Usulü böyle.
Yani bu gerillaların ya da terör organizasyonu.
Bize bu cesaret veriyor. Bir taraftan şöyle de bir fark var. Hiçbir ülkenin kendisine göre bulduğu çözüm başka bir ülkeye uymuyor. Yani her ülkenin kendi coğrafyasından, kendi kültüründen, kendi gerçeklerinden ulaşabildiği bir sonuç var.
Özgün çözüm.
Biz de öyle yapacağız. Fakat burada kritik başka bir şey var. Kürt sorunu çözümüyle PKK sorununun çözümü aynı değil. Aynı konu değil. Burayı açmamız lazım. Çünkü Kürt sorununun çözümü, ben Kürt sorununun demokratikleşmenin üst başlığı olarak görüyorum. Yani o sorun çok daha başka. Anayasa yanı var, Avrupa Birliği yanı var, özgürlükler yanı var. Burada konuşuyoruz akşamdan beri siyasi partiler, seçim kanunu, düşünce özgürlüğü pek çok yanı var. Fakat bu konu eğer devletin ya da hükümetin içinde bulunduğu konjonktürde kendisi anlamında kullanıp da aşabileceği bir konu haline gelirse, yani bir siyaset malzemesi haline gelirse, bu konu çözüldükten sonra arkada demokratikleşmeye yönelik adımlar atılmazsa Türkiye buna benzer bir sorunu tekrar yaşar. Bu nükseder. Tarihin bir aşamasında nükseder. Onun için bizim burada sivil taraftan bakanlar olarak söyleyeceğimiz sözün anlamı önemli. Şu anlamı. Demokratikleşme özgürlüklerle Kürt meselesi ve PKK meselesini birbirinden koparmadan çözmenin baskısını uygulamalıyız diye düşünüyorum.
Bir de tabii siyasetin parçası olmak yerine Türkiye'deki siyasetin niteliğini eleştirmek daha anlamlı olabilir. Türkiye'de siyaset temel hak ve özgürlüklerin genişletilmesi, toplumun taleplerinin devlete taşınması üzerine yapılmıyor. Türkiye'de siyaset din, ırk, mezhep sömürüsüne dayanıyor. Eğer siz Türkiye gibi henüz 25 yaşın yukarısındaki nüfusun ancak Yıl eğitimli olduğu, mesleksiz bir toplumda kendinizi saraya atmanın aracı olarak dini sömürmeyi, ırkı sömürmeyi, mezhebi sömürmeyi uygun görürseniz Türkiye'yi yahut o toplumu ötekileştirirsiniz. Ötekileştirdiğiniz vakit kamplaşma, düşmanlaşma bitmez. Yani Türkiye'nin bu kadar gergin olması, insanların bu kadar iletişimsiz yaşaması ve gittikçe birbirinden ayrışmanın nedeni siyasetin Türkiye halkını ötekileştirmesinden kaynaklanıyor. Bugün Türkiye'de kitle bulmak istiyorsan din sömürüsü yapıyorsun, ırk sömürüsü yapıyorsun, mezhep sömürüsü yapıyorsun. Ayrıca da Türkiye'nin en büyük handikaplarından biri burası politik bir toplum. Yani devlet eksenli. Halbuki insanların doğduğundan ölümüne kadar insan olmaktan doğan hiçbir şekilde devredilemez temel hak ve özgürlükleri var. Yani benim hangi dinden olduğum, nasıl ibadet edeceğim devlete ait bir iş değil. Ana dilim devlete ait bir şey değil. Bu benim insan olmaktan gelen hakkım. Şimdi kalkıp da ben ana dilimi konuşabilir miyim diye devlete sorduğun yahut benim inancım şöyle ve ibadetim böyle, buna izin verir misin?
İbadet şekli.
Bu toplum eksenli, insan temel hak ve özgürlüklerine dayalı bir özgür toplum olma meselesinde bugün AK Parti'nin 10. yılında da büyük sıkıntı var. Çünkü o da temel hak ve özgürlükler üstünden bakmıyor, kendi kitlesi üstünden Kemalizme rövanş oynuyor. Yani bir Sünni inancın hassasiyetlerini öne alıyor.
Hesaplaşma.
Bu hesaplaşma Türkiye'ye tarihsel kıskacından çıkmayı engelliyor. Halbuki yani
Ama belki bu hesaplaşma yaşamadan dönüşmek de mümkün değil galiba.
cami kışla ikilemende rövanş oynarsan kan gözyaşından kurtulamazsın. Bunun çaresi Kemalizm'den demokrasiye geçmektir. Onun da aracı o Avrupa Birliği'nin reçetesidir. Siz bundan uzaklaşıp ben burada 10 yıl başkan olur muyum ve ilkeden, kuraldan uzak, keyfi bir toplumu istediğim şekilde yönlendirebilir miyim? Ne içecekler, kaç çocuk yapacaklar, nasıl düşünecekler, nasıl yaşayacakları benim belirleyeceğim bir ülke olsun dediğiniz vakit zaten yeryüzünden de Türkiye'nin taleplerinden de kopuyorsunuz. Onun için bu siyaseti buralarda sanki veliymiş gibi konuşmak yerine Türkiye'deki siyasetin yavaş yavaş Türkiye'nin ve dünyanın taleplerine cevap veremeyecek zafiyetlerinin altını çizmek ve biraz uzaktan bakmayı ben daha faydalı bulurum.
Bir de şey var burada, bunu da ilave edin hocanın arkasına. <coughs> Şimdi Türkiye kendi sorunlarını aşmada dışındaki gerçeklere, yani dünyadaki gerçeklere bakarak bir şey söylemeli. Yoksa Türkiye artık bir siyaset hesabı, bir siyasi ikbal hesabı üzerinden vakit kaybedecek, zaman kaybedecek noktaya doğru itilirse hem kendi hedefleri bakımından, kendi beklentileri bakımından, ekonomik, sosyal beklentileri bakımından zor duruma düşer. Hem de bu gittikçe sertleşen rekabetçi ekonomi içerisinde ki bu son G20 ve Davos'taki bütün konuşmalarda artık inovatif ülkeler, sürdürülebilir ekonomik programlara sahip ülkeler, nitelikli iş gücüne sahip ülkeler rekabet edebilmekte yaratıcı olabiliyorlar. Yoksa öteki türlü biz artık siyaseten kendimiz, partimiz ne olacak, kaç yıl daha kalacağız, onun için buna bir siyaset kıvraklığı kazandırarak bir 10 sene daha kazanalım lüksünü aşmış durumda. Çünkü Türkiye'nin sorunları bu beklemeye gelmez yani. Bu beklemeyi yaptıkça sosyal ve ekonomik göstergeler daha aşağı.